İşaret geldi ve mücadele başladı. Toplam 5 oyuncu var ceza sahasında Beşiktaş'ta. Orta, arka tarafa sekti. Karambol, bir vuruş. Savunma, ikinci pozisyon dışarıya. Vida ile gole çok yaklaştı Beşiktaş. Ön tarafa uzun mesafeli bir top. Adem yerde kaldı. Oyun bir kez daha duruyor. Serbest vuruş bu kez konuk takım Yeni Malatyaspor'un. Dadi kullandı uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu, karambol sekti. Bir vuruş kale ağzında. Rozier tehlikeyi uzaklaştırıyor. Pjanic tek top oynadı. Ceza sahası. Batshuayi şimdi vuruyor ve gol! Batshuayi 7. dakika. 1-0 Beşiktaş. Büyük sevinç var Vodafone Park'ta. Batshuayi topu ağlara gönderdi. Vida bıraktı N'Koudou. Mustafa savunmasında kaldı tekrar. Üstüne üstüne gidiyor N'Koudou. Ceza sahası tek toplar. Joseph ceza sahasında Alex Teixeira var. Vurdu. Sekti ikinci pozisyon ve gol! N'Koudou 10. dakika. Goller arka arkaya geliyor. 2-0. Rozier pasında Alex Teixeira. Döndü yüzünü kaleye. Batshuayi, Teixeira yukarıdan gönderdi son anda. Abdülsamet çok şık bir aşırtma vuruş. Abdülsamet. Pjanic dakika 44 yaptı ortayı, ön direk, arka taraf bir vuruş dışarıya. Wellington. N'Koudou çok süratli bir top. Semih süratli, N'Koudou süratli. Abdülsamet ayaklarıyla ceza sahası dışına kadar çıktı. Zamanlamasını iyi yapıyor. Wallace. Batshuayi baskıda. Wallace. Abdülsamet. Abdülsamet Batshuayi ve gol! Çok enteresan, çok ilginç bir gol.
Osman Rozier peşinde sıyrılmaya çalışıyor. Osman çok güzel sıyrıldı. Çizgi üzerinde kontrol. Osman kale düşündü, direkten geri geliyor. Beşiktaş 3, Yeni Malatyaspor 0 karşılaşmanın skoru.